Geldik sevgili oğlaklara. Sevgili oğlaklar, Haziran ayında sağlık ve günlük rutinleriniz ön planda olacak. Ayın ilk haftasında iş yerinizde veya günlük yaşantınızda bazı değişiklikler yaşayabilirsiniz. Bu süreç İkizler Burcu'ndaki yeni ayın etkisiyle alacağınız yeni kararları da beraberinde getirecektir. Bu yeni başlangıçlar yaşam yolculuğunuzda yeni iş fırsatlarını da beraberinde getirmekte. Ayın ortasından itibaren ikili ilişkiler ve ortaklıklarınız, işbirlikleriniz, burada kazançlar ortaya çıkıyor. Olumlu anlamda gündemde romantizm, finansal kolaylıklar daha çıkacaktır. Fakat ayın sonuna doğru kendi burcunuzda gerçekleşecek bir dolunay var. Kişisel hedefler ve kimliğinizle ilgili önemli farkındalıkları ve tamamlanmaları, sonuçları yaşayacaksınız. Yani işiniz, ilişkinizle ilgili alacağınız kararlar olacak. Dolayısıyla bu kararları da sağlam bir şekilde uygulama zamanı. Kendinize olan güveninizin artacağı, yeni adımlar atmak için cesareti bulacağınız bir süreç sizi beklemekte.